Herkes <laughs> bugün sizlerle beraber bir takipçimizin
Herkese merhaba arkadaşlar. Hesabını evet.
evet hesabını güzelleştireceğiz. Şimdi ben buradan bir MSP açtım. Şifreye bir bakar mısın Instagram?
Tamam bakıyorum.
Bir dakika.
Bir dakika.
Ay S yazmış. Baktık ve tamamdır.
Tamam.
Etçil. Nasıl yazacağım? Ha. Etçil. Doğru yazdım değil mi?
Evet. Evet doğru yazdım.
Şifre bu.
Hı hı. Oydu.
Bir dakika. Sonunda hangi şeyler? İnşallah doğru yazmışımdır.
İnşallah.
Tamam, girdi. Bu arada kızın hesabına pek bakmadık.
Aynen.
İnşallah bize başka bir hesaptan yazar.
Aynen.
Yazmazsak Instagram'da yazarız gerçi ya.
Tamam. Kız mı sevinecektir.
Evet, ben unutmayacaksın, tarihe geçeceğim. O hediyelerini açmamış.
Açalım mı istersen?
Şu an girdik. Yok yok, o açar. Belki bilerek biriktiriyordur.
Tamam.
Neyse, 3771 şeysi varmış. Saat şu an 12 1'e geldiği için biz sohbet odalarına giremeyiz ama yapabildiğimiz kadar şeyler yapacağız.
TC'si. Arkadaşlar Aydan bir yere kadar gidip geldi şimdi. <laughs> Şimdi geldi.
Geldim. Video çektin mi?
Daha çekiyorum, senin için çektim.
Tamam, elim ıslak, sen şey yap, konuş.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız.
Hesaba kombin yapalım istersen.
Tamam. Ne şey alışveriş yaparak mı yoksa şey olarak kıyafetlerinden mi?
İlk kıyafetlerinden bir giydirelim çünkü kombinini de değiştirmemizi istedi.
Tamam.
Belki daha sonra da şey yaparız. Alışverişten istek listesine ekleyip kendi hesabımızdan alırız.
Şöyle. Aynen.
Umarım güzel bir kombin yapabilirim.
Şimdi şöyle yapalım.
Oo, rareler.
Öyle.
Bazıları.
Hı.
Neyse. Ay ben mouse oynamaya alışık değilim, şunu oynayacağım. Oha, bunlar ne araymış. Neyse, bu arada güzel bir hesap. Ben şimdi daha güzel yapacağım.
Evet.
Ay bu ne? He, dövme. Tamam, kıyafetlerine önce bir şöyle bakacağım. Siyah ya da beyaz bir şeyler lazım.
Aslında şu şey güzel olur.
Ne?
Daha demin şey olabilir.
Bakayım.
Şu kıyafet daha git. Üçte miydi? Şunu dene.
Bu.
Şu. Hı hı.
Aynen, bu güzel.
Hı hı. Altına bir şey koyma. Altına sadece kilotlu çorap gibi varsa onu koy bence.
Altına yok yok. Tamam ama dur, ince bir giydirecek. Fileli çorap güzel olur.
Anne. Yok.
Ama buna alt giydirelim çünkü bu biraz şey.
Bence şu en sondaki o altı giydirelim. Hı hı.
Bu ne işe yarayacak?
O zaman gözükmüyor demek. Tamam. Başka bir şey giydirek.
Tamam. Dur üstünü değiştirelim o zaman. Biz bir kombin yapıp gelelim çünkü süre iyice azalır.
Evet.
Ve bir dakika.
Evet.
Ha, tamam, kombin hazır şimdi.
Hı, tamam. Ay, ne oldu ya?
Bu animasyonu yaptığımız için. Şimdi animasyonu değiştireceğiz.
Evet.
Ay bu ne be? Ne yapsam bilmiyorum.
Tamam, bu olsun bence.
Tamam bu olsun kalsın.
Tamam.
Umarım <laughs> beğenmişsindir. Şimdi kombin yapıp istek listesine ekleyeceğiz. Mesela alışverişe girer misin?
Tamam, tabii.
26 olmuş. Dur tamam.
Alışverişe giriyorum. Tamam, ben giriyorum, ben giriyorum. Alışverişe ben giriyorum.
Bu arada param gerçekten bize göre fazla.
Giriyorum.
Şaka. Bu arada indirmemeye de şey arama yeri gelmiş.
Burada da var.
Bence biraz saçma olmuş.
Evet. Burada da var.
Sonuçta evet.
İndirmeyenler içinler de var. İçinde var.
Ve sonuçta bu şey değil miydi? <coughs> MSP uygulamasını bilgisayara indirtmeye çalışıyordu. Ve buraya indirenler de bu özelliği, yani indirmeyenler de bu özelliği istiyordu. Kapatıp bir daha mı açsak? Neyse. Melisa bir dahaki videoya uğraşmak istemedi ama ben bu videoda konuşamadım. Neyse. Şimdi kombin yapacağız. Ne üst yapsak, en çok satan da güzeller var. Ben durdurup yapıp geleyim, süre azalmasın.
Aynen. Kombinimizi yaptık.
De.
Kombinimizi yaptık arkadaşlar.
<laughs> Melisa şu an ben diyeyim. Ben diyeyim. <laughs> Şimdi istek listesine ekliyorum.
Evet.
Ve Durayça'dan almayayım. Buradan ben hemen alıp geliyorum. Ve arkadaşlar kombini aldık.
Hazır aldık.
<laughs> Evet.
Ben şimdi.
Şimdi ne yapalım?
Bilmem.
SC'de kasamayız. P mi kassak? Level atlatsak. Arkadaşlar biz şimdi level kasacağız.
Evet.
12 olsun. Ve bu arada arkadaşlar hesabın sahibi Doğa. Yani Doğa'ya sürpriz yapıyoruz şu an, Doğa içeride. Neyse biz şimdi hemen fame kasıp gelelim. Arkadaşlar en başta da kız bize mesaj attı falan dedik çünkü Doğa yanımızdaydı. <laughs> Yani Doğa arkada telefonla uğraşıyordu, bu yüzden kız öyle dedi falan demek zorunda kaldık. Ama yani Doğa buradaydı öyle konuştuğum zamanlar. Doğa gittiği için şimdi rahatça anlatabiliyorum.
Ve 12.
Evet, 12.
seviye oldu.
seviye oldu ama güzel bir şey yok.
Bir ödül seç diyor. Bence şu bale ayakkabısını ya da şu saçı seç.
Bu mu?
Hangisi değerli bilmiyorum.
Bir saç kötü. Bunlar değerli değil. Bu hep çıkıyor.
Ha, o zaman şunu seç gitsin ya. Şu saçı
Dur bunu siyah yapayım.
o zaman istersen.
Çünkü bazı kombinlerinde kullanabilir bunu. Tarzı ona benziyor.
Evet.
Neyi seçer ki o?
Bilmem. Neyse ayakkabı olsun gitsin.
Aynen.
Tamam arkadaşlar. Şimdi hesap tamamen güzel mi? Yarın belki girip SC kasabiliriz.
Aynen, şu an saat geç olduğu için.
Aynen, sohbet odaları kapalı. Saat geç olduğu için şu an.
Neyse bence şey yapalım o zaman.
Tamam arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Şimdi Doğa'yı çağıracağız. Şimdi ben içeriden Doğa'yı çağıracağım. Videodayız diyeceğim. Bir video çekiyoruz, yardım eder misin diyeceğim. Sonra hesabını güzelleştirdik diye Melisa buradan bağırsın. Bağırmadan işte bir şey.
Tamam.
Saat 1'i 6 geçiyor. Neyse. Hemen ben çağırıyorum Melisa. 2 dakika konuş hemen.
Ne desin?
Konuş konuş.
Ya Ayşe şimdi şu anda şey çağırıyor Aycan.
Şu an çağırıyor de.
Sana çağırıyor. Bekliyoruz arkadaşlar. Şu an çağırıyor. Geliyor geliyor arkadaşlar. Geliyormuş. Geliyor geliyor.
Ses bayağı çekmiyor.
Arkadaşlar.
Hesabını güzelleştirdik.
Konuş.
Bak mutlu olsana, senin paranla almadık kombini.
Aa.
Bir de 12 şey yaptık leveli.
Levelim 12 yaptınız.
Evet.
Aa, kaçıncı leveldi ki? 11 miydi?
11 evet.
11, tabii 11'den sonra 12 geldi. Geride kaldı ben.
<laughs> Beğendin mi?
Teşekkür ederim.
Şöyle.
Nereden aldınız bu kıyafetleri?
Biraz yaklaş da ses gelmez.
Ben kendi hesabımdan aldım.
Ay teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Biraz yaklaş da.
Bu sürpriz için teşekkür ediyorum sizlere.
Bağır biraz.
Rica ederiz. <laughs>
Allah razı olsun. <laughs> Tamam.
Arkadaşlar videonun sonunu Doğa ile birlikte getirelim o zaman.
Söyle, söyle. Söyle sana.
Abone olun lan işte.
Beğenmeyi.
Kalp atmayacağız. Kalp atmayı atıyoruz.
<laughs> Tamam arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Tamam, tamam. Bir de biz yapalım.
Sizi çok söyle.
Sizi
Çok.
Sevmiyorum.
<laughs>
So fucking much.
Tamam.
çok seviyoruz arkadaşlar.
Bu sorabilir miyim?
Tamam, görüşürüz.
Dur dur dur.
Sor.
Şimdi seviyorum diyorsunuz da daha bunları yüz yüze görmemişsiniz, tanımamışsınız, etmemişsiniz.
Evet.
Nasıl seviyorsunuz?
Mantıklı aslında. Çok mantıklıydı, Doğa'yı alkışlayın. Hiçbir videonun sonunda sizi seviyorum demeyeceğim artık.
Boş boş yeter. Ben liseli olmalı gelmişim.
Uyanmayın.
<laughs> Tamam her neyse.
Kanala abone olmayı,
Evet, videoyu beğenmeyi.
Anladılar işte.
bildirimleri açmayı unutmayın.
Onlar aptal değiller diye düşünüyorum.
Ne yapacaksanız yapın işte, hadi bay bay. Tamam. Görüşürüz.
Bye bye bye.
Görüşürüz. Tamam, bay bay.
Bye bye.